Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar dün bu tarz bir integral sorusu çözmüştüm sizin için. Hatırlayanlar vardır zaten. Soruyu iki şekilde çözebileceğimizi söylemiştim. Bir tanesi eğrinin altında kalan alandı. Çok daha basit bir yöntemdi. İkincisi ise parçalı fonksiyon şeklinde yazabiliyorduk bu tarz soruları. Parçalı fonksiyon şeklinde yazdıktan sonra integralini alıp f fonksiyonunun parçalı fonksiyonunu bulup ona göre arkadaşlar çözebileceğimizi söylemiştim. Ben integral yardımıyla çözdüm, bir arkadaşınız parçalı fonksiyon şeklinde de çözebilir misiniz diye rica etmişti. Şimdi onun ricasını kırmamak için arkadaşlar hem de sizin için tekrar bir hatırlatma olması açısından güzel bir soru daha seçtim bilgi sarmalından. O soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Soruya başlamadan önce arkadaşlar bir fonksiyonun türevli olabilmesi için türevli olduğu her noktada sürekli olması gerekir. Bir fonksiyonun sürekli olabilmesi için de sağdan soldan limitinin o noktadaki değerine eşit olması gerekir. Bu kuralı bilmem bu soruyu çözmem için faydalı olacaktır. Şimdi hemen soruma geçiyorum. Aşağıda bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. F0 1 bölü 2 olduğuna göre f eksi 2 kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu grafiği parçalı fonksiyon şeklinde yazacağım şimdi. F'in türevinde x eşittir. Bakın sınırım neresi? Eksi 1 arkadaşlar. Yani kritik noktam eksi 1. X eksi 1'den küçük olduğu zaman bakın eksi 1'den küçük olan değerlerde fonksiyonum sabit fonksiyon yani bir fonksiyonu. Şöyle 1 yazdım. X eksi 1'den büyük olduğu zaman şöyle büyük eşit yapalım arkadaşlar. Eksi 1'den büyük olduğu zaman fonksiyonum doğrusal fonksiyon 0'a 0 noktasından geçmiş. Bir de arkadaşlar hemen eğimine bakıyorum. Eğim bu arada negatif yönlü. Karşısı 1 birim, komşusu 1 birim. Yani eğimi 1 birim negatif yönlü olduğu için eksi 1 olacak. Yani bu fonksiyonum da fx eşittir eksi x fonksiyonudur. İkinci açıortay doğrusudur. Hemen onu da getirip burada yerine yazıyorum arkadaşlar. Türevinin fonksiyonu parçalı fonksiyon şeklinde bulmuş oldum. Şimdi her tarafın integralini alırsam türev integral birbirini götürecektir. Fx eşittir arkadaşlar. 1'in integralini aldığınız zaman x artı c1 elde edersiniz. Bir integral sabiti gelecektir. Eksi x'in integralini aldığınız zaman eksi x kare bölü 2 artı c2 gelecektir. X küçüktür eksi 1 için, x büyük eşittir eksi 1 için. Şimdi bana f0'ı vermiş. F0 arkadaşlar 0 eksi 1'den büyük bir değerdir. Burada x gördüğüm yere 0 yazarsam ve 1 bölü 2 eşitlersem c2'yi bulabilirim hemen. O zaman arkadaşlar burada x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman c2 eşittir 1 bölü 2 olmuş oldu. Bir de arkadaşlar fonksiyonum her noktada türevli olabilmesi için eksi 1 noktasında da sürekli olması gerekir. Sürekli olabilmesi için de eksi 1 noktasında sağdan soldan limitinin de birbirine eşit olması gerekir. O zaman ben burada x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 1 artı c1. Burada x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 1 bölü 2 artı c2'yi de 1 bölü 2 bulmuştum. Bunlar zaten 0 eşit olmuş oldu. C1 de arkadaşlar 1 oldu. Şimdi benden istenen f eksi 2 idi. Eksi 2 eksi 1'den küçük bir değer olduğu için arkadaşlar bu fonksiyonu kullanacağım. Üstteki fonksiyonu. X gördüğüm yere eksi 2 yazarsam f eksi 2 eşittir eksi 2 c1'i de ne bulmuştuk? 1 bulmuştuk. Artı 1'den sonucum ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir diyebilirim. Gerçekten güzel ÖSYM tadında bir soru. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.